Oğlum ben de zaman zaman bana inanamıyorum. Şöyle bakıyorum, diyorum Allah'ım ya Rabbim bu asalet, bu zerafet, bu bedene biraz fazla.
Şimdi annem sizden içtenlikle özür dileyecek değil mi anne? İnşallah.
Hadi abla uzatma.
Kim ben?
Sen.
Özür dilerim.
Ne? Duymadık. Elif sen duydun mu?
Aşk Mantık İntikam, dizimizde yeni bölümde neler olacak? Dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğensin videomuzu, sayımızı bilelim.
Ayrıca Ozan Esra'nın bebeğini kaybettiğini artık öğrensin diyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın.
Esra Ozan'ı iyice kıskandırmak istemektedir. Bu sebeple iyice Çınar'a yakınlaşır. Esra Çınar'ın aşkını kullanarak bencillik yapmaktadır. Ozan bu olayları yakından incelemektedir.
Ozan gün geçtikçe kıskançlığını gizleyemeyecek hale gelir ve Esra'ya açıklayacaktır ama çok sert tepkiye maruz kalır.
Dizimizin son sahnesinde ise Ozan, Çınar ve Esra'yı el ele görünce kalbinden vurulmuştur.
Yeni bölümde neler olacak kaçırmamak için kanala abone olup zili açmayı unutmayın.